Faruk Aksoy önce söz alsın, ardından Ersan Şen, sonra siz bu turla bu başlığı toparlayın Mehmet Emin Bey.
Evet.
Ardından da Muharrem İnce meselesine gelelim ve Millet İttifakı arasında ipler tamamen koptu mu diye.
Bakın şimdi göreceksiniz, ben çok güzel hızlıca konuşacağım, toparlayacağım, hemen anlaşılacak.
Aynen.
DSP konusunda eski DSP, DSP değil. Bunu hep söylerler. Eski Saadet'te Saadet değil. Erbakan Hoca'nın Saadeti. Herkesin böyle bir gerekçesi var. Fakat siyasette bu kadar da geçmişe saplanıp kalmanın bir manası yok. Yani o Ecevit, o Erbakan 74'lerde koalisyon kurdular, yaptılar, ettiler, bittiler. Bugün yeni bir dünya var. Yani gençlerin %90'ı tanımıyorlar zaten. Biz tanıyoruz, bizim kuşaklar tanıyor. Ya bu kadar yani partiler biraz böyle hatıra kulübü falan değil yani. Hatıralar kulübü değil. Partiler aktif iktidara gelmesi gereken partiler, siyasi partiler daha aktif olmaları gerekir. Elbette bir geçmişleri, kökleri olacak ama değişim gösterebilirler. Bugün Saadet Partisi'ne yöneltilen eleştirileri de bu anlamda kabul etmiyorum. Yani Millet İttifakı içerisinde yer alabilir. Hani Erbakan Hoca olsaydı olmazdı, orada bulunmazdı. Ya bulunurdu, niye bulunmasın? O da hesap kitap yapardı.
E canım, ona kalırsa Fatih Erbakan gidip de Sayın Cumhurbaşkanı, yani Sayın rahmetli Necmettin Erbakan'ın AK Parti ile ilgili, Sayın Tayyip Erdoğan'la ilgili neler söylediğini biliyoruz.
Yani Ecevit olurdu. Ya olur bunlar tabii.
Yani arşivleri karıştırsa, şimdi ben zaten öyle demiyorum, yani öyle bakmıyorum.
Hepsi olur. Yok, size demiyorum ben.
Ha.
Demokratik Sol Parti de Cumhur İttifakı içerisinde yer alır. Problem değil. Yani bunları böyle kazıp kazıp zaten hani bir de oy oranlarına da bakmak lazım. Ne kadar etkileyecek? Yani oturup sakın yanlış anlamasın DSP'li idareciler, seçmenler falan ama yani DSP bu seçimde ne kadar etkilidir?
0,0.1 galiba.
Baktınız mı oy oranına mesela bir önceki seçim için?
Bilmiyorum, bakmadım yani, bakmadım yani, bakmadım.
Bakan var mı? Mesela ben baktım.
Bakan varsa söylesin, bilmiyorum. Ne kadar?
Sanırım 80 bin civarıydı yani bir önceki seçim için söylüyorum.
Tamam yani
Toplamda Türkiye'de
demek ki bu kadar. Peki ortak liste meselesi, ben ortak listenin Millet İttifakı'na fayda getirmeyeceğini söylemedim.
2018.
Ben şunu söyledim. Oradaki partiler yola çıkarken kurulduklarında ortaya bir iddia koydular. Başta Sayın Babacan, Deva Partisi ve Ahmet Bey, Davutoğlu, Gelecek Partisi. Dediler ki biz logolarımızla gireceğiz. Yani en başta söyledim, eli CHP'ye gitmeyen seçmen diye böyle garip bir şey tarif yaptık. Peki eli CHP'ye gitmeyen seçmen şimdi arayacak pusulada Deva var mı yok, Gelecek var mı yok, Demokrat var mı yok, Saadet var mı yok, ne yapacak? O zaman eli gidecek ya da İyi Parti'ye gidecek ya da dönecek Cumhur İttifakı'nda elini Cumhurbaşkanı Sayın Erdoğan'a götürecek falan. Fakat burada esas problem şu. Biz sadece seçimi düşünüyoruz. Şimdi ortak listeyle seçime girdin.
Bir editörüm Hakan'dan da rica edeyim. Hakan, yanlış olmasın, DSP'nin bir önceki seçimdeki oy oranına bir bakabilir miyiz?
Ortak listeyle seçime girdin. Tamam mı?
2019 değil ama yerel seçim.
Bir şey söyleyeceğim. Ortak listeyle seçime girdikten sonra biz bu ortak listedeki partilerin ne kadar oy aldığını bilebilecek miyiz seçimden sonra?
Evet, bileceğiz.
Mesela
Millettekini bilemeyeceğiz de şeydekini bileceğiz.
ya ortak listeyle girmiyorlar mı seçime? Orada logo yok pusulada.
Hayır canım. Ya kendi liste olur mu canım?
Nereden bileceksin?
MHP Büyük Birlik kendi listeleriyle girecek. Ne oy aldığını göreceğiz.
Ya onu demiyorum. Onu demiyorum. Deva Partisi.
Altılı masayı söylüyor.
Deva Partisi, Saadet Partisi.
Tamam, oradakini görmeyeceğiz. Millet İttifakı'nı bilmeyeceğiz.
Onu anlatıyorum. Ben millet ya
Hüdapar'ı da görmeyeceksin.
Onu söylüyor, evet.
başka bir şey söylüyorum ya.
Öbürünü bileceksin.
Tamam, bir dinleyelim Faruk, evet.
Ya ortak listeyle seçime giren partilerin oyunu bileceğiz mi biz?
Bilemez. Hayır.
Tahmin
Hayır,
Mesela Deva
edersin.
hayır, hayır.
Partisi ne kadar oy aldı bileceğiz mi?
Tahmin edersin ya.
Tahmin mahmin edemezsin. Hiçbir şey edemezsin.
Ya bir saniye ya.
Bilemez.
CHP'nin oyu %25 dersin.
Şöyle olacak.
Eğer 2 puan arttıysa Güneydoğu'dan geliyorsa oradan
Ya şöyle olacak.
Tahmin
gelecektir.
Sübjektif
yani evet.
Deva'dır.
Ya ben tartışma olsun diye söylemiyorum.
tahminin olur. Objektif bir şey çıkaramaz.
Bir görüşümü ortaya koymaya çalışıyorum.
Hocam belli olur o 3 aşağı 5 yukarı.
Bunun problemini anlatmaya çalışıyorum partiler açısından. Seçim kazanırsın, kaybedersin. Ama sen sürekli kazanmaya yönelik hamle yapıyorsun. Kaybettin seçimi. Orada Deva Partisi diyecek ki vallahi biz gerekli katkıyı sağladık. Gelecek Partisi diyecek ki vallahi bizim orada %5'lik oyumuz var. Saadet diyecek ki biz tabandık ya, %3 sunduk biz oraya, 5 sunduk falan. Şimdi o partilerin hiçbirinin gerçek oyunu biz bilemeyeceğiz. Bu ne anlama gelecek? Yarın mecliste ortak listeyle girilmiş mecliste bu partilerin yarına dair siyasetlerinin önünde çok ciddi bir engel bu. Şöyle diyecekler, şöyle denir, siyaset böyle bir akıldır. Sen daha dün kuruldun, genel başkanın var, büyük de bir iddiayla ortaya çıktın. AK Parti'nin bağrından kopup geldin. Şimdi ortak listeyle seçime girdin, kaç oy aldığın belli değil. Mecliste işte 4-5 milletvekili CHP listelerinden almışsın. Barajı geçemeyeceğini düşündün, %7'yi alamayacağını düşündün. Dolayısıyla bunun için ortak listeye dahil edildin derler. Bak bunu söylerler.
Bir şey diyeyim, özür dilerim.
Ya
Bak bir şey diyeyim
Bunların
Şimdi bir
bırakın bunu
Faruk.
dakika.
hepsi
onlar düşünsün Faruk Bey.
DSP Genel Başkanı Önder
Hayır Faruk bir şey.
Dereyi görmeden paçayı
Aksakal mesaj atıyor bir taraftan.
Hülya bir şey
Bir dakika.
ve ihtimalleri
söyleyebilir miyim? Girmeden.
Müsaade.
Yani her şeyi
söylüyor.
Faruk Aksakal.
İhtimaller.
Hayır.
Sevilay Yılmaz,
İhtimaller.
tamamladık da
Faruk Aksoy. Bir saniye.
Hülya bir şey
fıstıkın yeşili mi
Tabii
söyleyeyim, özür dilerim.
kaldı?
Bak Faruk bir şey diyeceğim.
söyleyeceksin ama Önder Aksakal mesaj atıyor. Mesaj yazmış.
Mehmet Emin Bey'le ilgili bir şey söyleyeyim.
Bir saniye.
Bak örnek vereyim, tamam.
DSP Genel Başkanı Önder Aksakal mesaj yazmış.
Şunu bir söyleyeyim ama 30 saniye.
Bir saniye.
Önder Bey mesaj yazmış bak.
Önder Bey mesaj atmış. Demiş ki ben kendisine dedim ki Önder Bey, hani konuyu da değiştireceğim. Bugün de böyle bir trafik oldu.
Nedir oyunuz?
Mesaj atmak istiyorsunuz. Buyurun mesaj atın dedim. Uzun uzun ben de o mesajı isterseniz okuyayım dedim. Önder Bey'den mesaj bekliyorum. Çünkü kendisi
Ne dedi anlamadım.
Mesaj mı attı?
mesaj atacak. Ya mesaj atmış Önder Bey. İsterseniz beni bağlayabilirsiniz demiş ama şimdi
Ha.
Tamam.
sürede uzar, dedim ki
Faruk'a bir dakika bir cevap.
Son bir cümle
Önder Bey siz mesaj yazın, ben de okuyayım, onu okuyayım.
Bir şey söyle. Yok yok, önemli bir şey söyleyeceğim. Kendime. Bak şimdi şöyle.
Evet.
2018'de CHP 22,5 aldı parlamentoda.
Ersan Hocam da bekliyor.
O 2,5 ay HDP'ye.
geliyor şimdi.
Şimdi mesela Batman'da örnek Mehmet Emin Bey'in memleketi yanılmıyorsam CHP'nin oyu diyelim ki orada 2-3'tü.
Doğru.
Eğer bu 7'ye 8'e çıkarsa o Deva'nın oyudur zaten 5, aradaki 5 puan. Veya Konya'da
Ama
Ya o seninki
CHP %10
niye böyle bir dakika?
tahmin ya.
alıyor.
Sen tahmin yapıyorsun.
Ama bir dakika, sen öyle bir şey
Öyle
Ya bir
söylüyorsun ki
bir şey değil.
saniye ya. Ya
tahmin üzerine.
Tahmini bir şey söylüyorsun.
CHP bugüne arkadaş CHP 20 yıldır oy aldığı il belli.
Ya biz neyi konuşuyoruz? Ben
Ya bir
Ya sen kalktın
gerçekten çok
saniye ya.
bugüne kadar seçime girerken dedin ki
yararlı bir... Faruk Bey.
Ya arkadaş anlarsın bunu.
benim dedin baraj sorunum yok.
Oyunu arttırıyorsa bak şöyle anlarsın.
Ben kendim giriyorum dedin.
Oyunu Konya'da CHP %10 alıyor. 15 yapıyorsa o aradaki 5 puan Davutoğlu'nun oyudur.
Niçin Deva'nın değil?
Onu Ya Davutoğlu aday çünkü oradan.
Ya bir dakika Cem, bir şey söyleyeceğim.
Allah Allah. Orada Deva Partisi'ne oy veren seçmen yok mu?
Ya o adayına
Orada diyelim olur
Tabii.
bakacaksın orada.
mu? Saadet Partisi'nin Konya'da seçmeni yok mu? O da çıkıp derse ki Deva'nın değil benim derse ne diyeceğim?
Ya arkadaş zaten 4-5 kişi giriyor.
Aynen.
Ben son cümlemi söyleyeyim.
Oradan belli oy olur oyu ya.
Son cümlesi.
Son cümlemi söyleyeyim.
Hadi.
Sanıyorsun ki %30 oy
Ya öyle bir şey yok.
Başlığı değiştireceğim,
alacaklar oradan.
Ben onu söylüyorum.
hadi son cümle. Evet.
Seçimden sonrasına dair ortak listenin böyle bir handikapı var. Bu tartışılır. Ha, seçim kazanmak için doğru bir yöntem mi? Doğru bir yöntem. Ona bir şey demiyorum.
Tamam, o aritmetik açısından doğru ama algı açısından
Doğru.
Bence değil ya.
bakıldığında ve
Evet, problem.
Asla değil. AK Parti düşürmedikten sonra.
sonrasında bir dolu problemi getirecek beraberinde diyorsun Faruk.
Bir cümle daha söyleyeceğim.
Kısaca bir cümle.
O da şu.
Evet.
Şunu da gözden kaçırmamak lazım.
Evet.
Bak listeler oluştu, oluşuyor. İşte kim nerede aday olacak falan. Ortak listenin şöyle bir problemi var. Adam 40 yıl Cumhuriyet Halk Partisi'ne emek vermiş. Anadolu'da bir şehirde eski bir Doğru Yol Partili bilirdim. Yani bütün hayatını bu partiye vakfetmiş. Bir tek amacı, niyeti vardı. Milletvekili olmak isterdi falan. Olamadı. Önüne başkalarını getirdiler. Böyle ittifaklar yapıldı, koalisyon falan falan. O adamın hikayesini bir hikaye olarak yazmıştım bir dergiye bir zaman. Yani bir siyasi karakterin Anadolu'daki siyasi mücadelesi falan. Şimdi öyle bir şehirler, öyle bir iller, öyle bir ilçeler var ki. Mesela ortak liste yapıyorsun Cumhuriyet Halk Partisi. Cumhuriyet Halk Partisi'nde adam 40 yıl emek vermiş. Partinin her şeyini yapmış. Yani teşkilatı orada ayağa kaldırmış falan. Şimdi bir bakıyorsun orada o ortak liste hikayesine diyelim Deva Partisi'nden, Gelecek'ten, Saadet'ten, diğerlerinden yani herhangi birinden bir isim geliyor. Bunu sakın ıskalamayın. Bu Anadolu'da çok ciddi küskünlüklere yol açıyor. Bunu biliyorum.
Ama bunu konuşuyoruz zaten.
Bunlar problemler ama bunun dışında Millet İttifakı ortak liste yapmakla Faruk ne diyorsun, yanlış mı yaptı diyorsun dersen hayır yanlış yapmadı.
Evet. Tamam. Ya matematik, aritmetik.
Demin demedim mi sen?